Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Alkışlar Haluk Bey için. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Güzel oldu. Şartlar yerine çok hoş bir şekilde oturdu. Siz çünkü çok centilmen bir insansınız. Herhangi bir şekilde bu zarif hanımefendilerden bir tanesinin hevesini kursağında bırakmak istemezsiniz biliyorum.
Teşekkür ederim.
O yüzden Çağdaş Bey uğraştı, çalıştı, birinciliği ele aldı. 9200 puan artı 7 saniyeyle.
Evet.
Siz ki 9700'lere alışkınsınız zaten, kendisini geçtiğinizde efendim alışkındır bünyesi, merak etmeyin, hiç dert etmeyecektir.
Bakalım.
Biz de 2022'nin ilk hafta finalinde tekrar bir araya geliriz. Siz hafta finallerini sevmiyorsunuz ama <laughs> bu sefer bir daha deneyelim bence.
İnşallah. Evet, öyle oldu. <laughs> Şans.
Şans. Kesinlikle öyle.
Evet.
Nasıldı ama sorular?
Çoğunu bildim.
Değil mi?
Çoğunu bildim de evde de hatta televizyon karşısında her akşam siz seyrediyoruz annemle.
Sağ olun.
Ah Ali Bey diyor, benim sorularımı hep başka arkadaşlara soruyorsunuz, diyorum, ziyan ediyorsunuz diyorum.
Dur bakalım. Ben bunlarda size böyle bir dert yaratacak pek bir şey göremedim.
Umarım.
Ama ümit ediyorum ki düşündüğüm şekilde ilerler.
İnşallah.
5 tane, özür dilerim, 6 tane harf alma hakkımız var. 6'sını birden alırsak 8 saniye arttıracağız.
8 saniye.
Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Buyurun gelsin. <clears throat> Başlangıcı ile bitimi arasında fazla zaman aralığı olan, çok süren, çok süren, tam tersi.
Kısa. Uzun.
Uzun.
Yanlış anladım.
Şimdi kısacık bir soru. 4 harfli bir cevabı arıyorsunuz. İyi ki size geldi dedim. Çünkü siz seviyorsunuz efendim böyle metaforları. Daha önce konuştuğumuzda rahat edebileceğiniz bir soru gibi geldi bana.
Evet. Bakalım.
Canevi. Neresidir ki insanın canevi?
Kalp.
Nedir?
Kalp.
Kalptir. Çok güzel oldu. 5 harflidir. Şöyle sorulmuştur efendim. Buyursunlar. Gerçekleşmesi muhtemel anlamında bir sözcük.
Mümkün.
Mümkün güzel. Türkçesi ne olabilir? Bir harf mi istediniz basarken?
Olası.
Harf istemediler. Öyle şeylere ihtiyaç duymuyor Haluk Bey. 5 harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Buyursunlar. Zor soru. Göze de derler. Organizmanın en küçük birliğidir efendim.
Hücre.
Pat! Yoruldunuz mu alkışlamaktan? Daha dördüncü soru. Haberiniz olsun. Buyurun beşincisi geliyor. Müslümanların 33 ve 99 taneli, Budistlerin 108 taneli kullandığı zikir gereci.
Tesbih.
Çok güzel. Haydi yenisi. 6 harfli tek kelime. Ekini almış da öyle olmuş 6 harfli. Nasıl sorulmuş? Cin fikirli düşünce, kurnazlık. Tıpkı kurnazlık gibi ek almış sonuna efendim.
Uyanık.
Kurnazlık gibi ek almış sonuna. Cin fikirli düşünce, kurnazlık.
Bir harf alayım, bir harf alayım.
Yine peki ümit ediyorum ki baş taraftan ve geldi. Yine Allah bilir ne nokta nokta
Hin.
kurnazlık, hinlik.
Hinlik.